İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeniliklerle sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz dergi yılbaşı partisinden yepyeni video paylaşım etti. Ben de bu paylaşımları kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, videolarımı beğendiyseniz yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.